Herkese iyi günler. Bugün başlıktan anladığınız gibi kaçak güvercin yakaladık, bir adet posta. Cinsini de söyleyelim, gösteririz. Babamız burada. Babamızın keyfi yerinde, yanında komşunun oğlu var. <laughs> Dolapta çünkü yan yanalarda. Hop hop hop. Aman bugün bayağı geçe kaldım maalesef. Kuşlar da çıkmak istiyor tabii ki. Ve salacağız zaten. Havada rüzgarlı. Şu alttaki takımımız yumurta hazırlığında, yumurtayı da yumurtlayacaklar. Şu alttaki takımımız iki tane yumurtladı. Maşallah yavrularımızın keyfi yerinde. Bu takımımız yumurtladı. Bunların yavrularını kaydıracağız. Bunların yumurtaları çatladı. Biri çatladı. Bununki daha hayırlı sağlam. Bir takım Bağdadi'mizi saldık. Bir takım Adana'mızı salacağız inşallah. Çünkü dişisinin kafasını yardığı için ondan böyle yaptım. Kümese alışsın, yer tutsun. Orayı tuttu. Orayı mı tuttu artık, inşallah orayı tutmuştur. Güzel yer. Eşi de burada, şöyle gösterelim. Eşi burada barut gibi, iki günde kız işte. Şuna bakın. Bak baba. Şuna bakın. Nasıl kızıştı görüyor musunuz? Burada zaten bir takımımız. Burada da bir takım Bağdadi'miz. <clears throat> Bunları gözükmüyor. Bunları göstermeye gerek yok. Bu kızımız maşallah ikinci yumurtladı yavrular varken. Yavruları nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir şey yapacağız bakalım. Çünkü yumurtaları kırabilirler ya da yumurtalara yatamaz. Yumurtalara yazık olur. Şimdi bir yem ayarlayalım. Çünkü kuşlar çıkmak istiyor. Hemen geliyorum ben. <laughs> Evet, kuşları gelin gelin. Ama oraya konamayacaksınız çünkü çamaşırlar da var. Yemlerini koyduk bakalım. Siz koyun, ben size bir takım daha salayım. Şöyle beyaz reislerimizi salalım.
Arkadaşlar buna abone olun.
Böyle taş alalım biraz. Taş verelim. Taşı da seviyorlar ama şu an açlar. Şöyle yakaladığımız kaçağı da gösterelim ben. Bunu nasıl yakaladık diye soracaksanız şimdi göstereyim kuşu.
Bir saniye. Kuş bu şekil. Şöyle salalım. Kuşu mahalle arasında makaslı, kanadı makaslı halde bulduk. Makaslı halde görüyorsunuz. Yeme saldırıyor. Su yok, su. Susamış bayağı. Suyumuz orada ama. Başka kuşlardan hemen sizinle şöyle yemlerle. Kuş güzel yani, genç. Şöyle şurayı salalım. Bunlar ışık görsün biraz. Durun bakalım, size yem vereceğiz. Ver. Veriyoruz, dur. Yavruların karınları maşallah tok. Şöyle ben size buraya çekeyim. Burası malum ışıksız. Bakın bu yavrularımız da çıkmaya başladı. Bu zırhlı. Öteki de aynalı. Aa, size de yem atalım. <laughs> Alın bakalım. Daldılar hemen yeme. Yavrular da yeme düştü zaten. Onlar arasında güzel bir kafese koyup bakabiliriz. Erkekler postamızın peşinden gidiyor. O da su mu arıyor, ne yapıyor? <laughs> Bir dakika ona bakayım ben bir. Evet, kuş da burada. Kuş hala sulu gösterdim, hala su arıyor ya. <laughs> Anlamadım gitti. Dur bakayım, kırmızı erkek içeride mi? İçeride değil. Gidelim sizlerle. Üst vallahi alayım. Hop hop hop, yumurtalar çok sallandı. Burada bir takım posta yavrumuz var. Bilezikleri son 2 adet kaldı, onlar mevcut. Ama posta TGF bileziğinden bahsediyorum. Bunlar çatlattı, kırıyorlar. Zaten belli, sallanıyor. Bakın bakın. Fark edecek misiniz sallandığını? Biz de kamerayı da tutamıyoruz. Hop. Şu bir takımı salmayı unuttuk. Şunları da saldım. Bakın. Bunları da görün. Gelin bakalım gel.
Gel. Hadi geç geç. Geç. Hadi kızım sen de çık. Şurada bakın, tam şurada bir adet yumurtamız var. Kızımız da çıktı. Postamız orada. Evet, orada bakın, tam şu köşede gözükür mü bilmiyorum. 2 adet yumurta var. Heh, gözüktü. Tam şurada. Burayı kapatmak zorundayım. <clears throat> Hemen kapatalım biz orayı. Çünkü kavga katliamla sonuçlanıyor. <laughs> Çok kötü kavgalar çıkıyor. Bir saniye, hemen bir yavru yem alalım. Şöyle biraz yavru yemi aldım. Hop. Bunu genelde yavrulara veriyorum. Az bir şey de atıyorsam da. Bunları da atıyorum. Alın bakalım. Bak şimdi. Yavrular yiyor ya. Alın bakalım biraz da bundan. Tekrar. <laughs> Bunu aynı şekilde buraya da atayım. Burası gözükmüyor. Hop yavru. Aman aman. Evet, attım hepsini. Kalanını şöyle atalım yerler. <clears throat> Hop, o neydi ya? Aman. Dur bakalım, onu da salacağız. Aha. Evet, yaptılar yapacaklarını. Devirdiler. Ben hemen onu düzelteyim, geliyorum. Evet. Devirdiler, oturdular aşağı. Ne yapacaklar? <clears throat> Burayı da açalım, burayı da unuttuk. Aha. Tek elle yapamıyoruz ki. Bunlarda da bir yumurta var orada. Bunlar ikinci yumurtlama da. Aman aman, ne yapıyorsun? Dur. Ben geçeyim. <clears throat> Şöyle hafiften daha yem atalım. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Postamız orada. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.